Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu gördüğünüz gibi Asus TP200S. Bu bilgisayara nasıl format atarız? Biliyorsunuz bunların normal hard diskleri yok. Direkt anakartın üzerinde bir çip olarak hard diskleri var. Burada yapmamız gereken en önemli husus, şurada gördüğünüz gibi hiçbir şekilde bir yer görmüyor, algılamıyor. Hard disk var mı yok mu belli değil. Ama anakartın üzerinde 32 GB bir hard disk var. SATA konfigürasyonu bu şekilde olacak. Boot'ta Fast Boot kesinlikle disable modunda olacak. Yani ayarlar böyle. Security açık. En baştan isterseniz şöyle bir restore edelim. Normal. Önceden hazırladığım bir DVD'm var. Bunu da default'a çektikten sonra şöyle bir security'ye bakıyoruz. Açık. Boot kısmı fast boot açık. Bu şekilde bir bakalım. Normal standart buraların hepsi gelir. 28.6 normalde budur. Seçilen disk GPT bölümü stilinde vesaire diye hatalar verir. İsterseniz sizinle beraber sıfırdan tekrar bunu bir deneyelim. Hepsini siliyorum. Tek parça bir disk haline getireceğim bunu.
Kurtarmayı sildik. Ondan sonra birinci bölümü sildik. 100 MB sisteme ayırıyor kendi. İkinci bölümü sildik. Normalde standart Secure Boot kapatılır. UEFI devre dışı bırakıldıktan sonra bu bölüme gelir. Bütün bölümleri silersin. Gördüğün gibi Windows bu diske yüklenemez. BIOS'tan etkinleştirildiğinden emin olun diye bir hata verir. İleri dediğin zaman hata verir. Yeni bir bölüm oluşturamadık der. Yeni bir bölüm oluşturmaya çalışırsın. Bu şekilde bir hata alırsın. Normalde standart genelde herkes işte yok efendim Shift 10'la işte diskpart yazın, list disk yazın. Burada işte 29 GB görür. Select disk 0 seçtim. Clean sildim falan filan yapar. Ondan sonra der ki işte bunu kapatın. Sonra tekrar kuruluma başlayın. Diskimiz tertemizdir, sıfırdır, hiçbir şey yoktur. Kurmaya devam edin. Hani kuramıyorum, yine aynı. Yine aynı hatayı veriyor. Dedikleri olmuyor. O yüzden ne yapıyoruz bro? Hepsini kapatıyoruz. Bunu da kapatıyoruz. Normal yine BIOS'umuza geliyoruz. Direkt restore diyorum. Evet diyorum. Boot kısmına geldim. Kontrol edeyim mi? Secure Mode Enable açık halde. Boot. CSM kapalı. Fast Boot açık. Kaydediyorum. Şu an flash bellekle sistem kurmaya çalışıyoruz. UEFI ve CSM mod destekleyen. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde bana kurdurmuyor. Çünkü algılamıyor. Flash belleğimiz bu. Windows 10 var içinde. UEFI ve CSM destekleyici Olarak tekrar kaydedip deneyelim. 12 dakika oldu video. Tabii bunları kırpacağım, keseceğim. Gereksiz boş yerlere atacağız. Direkt bizi buraya atıyor. Flash belleği çıkartıp normal şu şekilde önceden hazırlamış olduğumuz bir USB DVD writer'ımızın içinde Windows 10'umuz var. Bu Windows 10 UEFI destekli değil. Şu an okuduğu için, okumaya çalıştığı için işlem yaptırmıyor. F10 yapıp kaydedeceğiz. Ve DVD ile kurmaya çalışacağız. Hiçbir ayar yapmadan direkt kendi orijinal Secure Boot kapalı ve boot kısmında da Fast Boot açık, CSM kapalı. Yani şu an UEFI formatında, orijinalinde. Hiçbir değişiklik yapılmamış haliyle. DVD okumaya çalışıyor. Bilgisayarın orijinalinde hiçbir işlem yapmadık. Hiçbir şey değiştirmedik şu an. Bildiğiniz Secure Boot kapatılı, CSM kapalı, UEFI modunda orijinali açıkken ama kendi üzerindeki anakartın üzerinde entegre olan 32 GB'lık kendi hard diskini biçimlendirdik, sıfırladık. Dolayısıyla şu an hiçbir işlem yapamıyoruz. İşte GPT hatası veriyor, bölüm oluşturamadık hatası falan filan veriyor. Ve bunları yaparken flash bellekle yapıyor. CSM formatında, Secure Boot kapatılı şekilde, kapalı şekilde bu hataları veriyor. Ama biz orijinaline çekip bir CD yazdırdık. Daha doğrusu DVD yazdırdık. 4.7 GB boyutunda. Onunla sistem kurmaya çalışacağız. Leyla, Leyla. Sabah sen mi devam ettirmiştin bunu? Geldiğinde hiçbir şey yapmadın sen bilgisayar. Sen geldiğinde buradalar mıydı? Buradalar mıydı sen geldiğinde?
Kim var mıydı?
Keremler burada mıydı sen geldiğinde?
Tabii canım.
Erken geliyorsun.
Ben mi? Saat 8'de uyanıyorum.
9'da buradasın.
Hasan abi de öyle. Yok ben alayım.
Ha, yolda alıyorsun.
Aynı işlemi flash bellekle yaparken hiç bu bölümlere, bu kısımlara gelmemişti. Direkt flash bellek görünmemiş, sanki öyle bir şey yokmuş gibi otomatik olarak tekrar bizi BIOS'a atıyordu. Ama herhangi bir değişiklik yapmadan, BIOS ayarlarında ya da başka bir yerde bir ayar yapmadan otomatik olarak flash belleği çıkarttık. Yerine USB DVD'mizi taktık. Gördüğünüz gibi kurulum ekranına geldi.
Normal format değil değil mi? Farklı bir şey mi?
Yo, aslında farklı bir şey değil. Standart olması gereken format bu. Ama biz alıştığımız için hemen gir BIOS'a, Secure'yi kapat. UEFI devre dışı bırak ya da UEFI ile beraber CSM'yi aktif hale getirdi. Ondan sonra formata başlat olarak yaptığımız için sürekli böyle orijinal çıktığımız zaman da bunları da şey yapmaya çalışıyoruz. Yani Secure'yi falan kapatmaya çalışıyoruz. Bir sistem kurdurmaya izin versin falan diye. Öyle olunca otomatik olarak bunlar hep kafamızın bir tarafında kalıyor. Gördüğünüz gibi hiçbir uyarı, hiçbir hata yok. Ben direkt buradan yeni dememe gerek yok. Zaten otomatik olarak kendisi yeni bir bölüm oluşturacak burada. Kurtarmadır, 100 MB'lık sistem bölümünü falan kendisi otomatik oluşturacak. Benim bir şey yapmama gerek yok. %0. Leyla, Leyla. <clears throat> Tabii doğal olarak da CD ile sistem kurmaya çalıştığımız için, daha doğrusu DVD ile sistem kurmaya çalıştığımız için flash bellek gibi hızlı bir sistem kurmuyor. Biraz daha yavaş sürüyor. O yüzden buraları biraz hızlandıracağım ya da keseceğim. Hadi bir %1 ol görelim.
Yükleniyor mu?
Kopyalama işlemini bitirdi. Şu an kurma işlemine başladı. %0.
Ben abi boş yere dün konuşmuştuk ya ekran kartı çift falan yaparım diye.
Hı.
Baktım bu Nvidia'da SLI'miş o. Crossfire değil.
Olabilir.
AMD'de SLI hem anakartın hem ekran kartını desteklemesi lazım. Hiçbirinde yok. Yani ekran kartında olur da anakartta yok. Büyük ihtimalle. Hem öğrenemiyorum ben ne olup olmadığını nasıl öğreniyorum.
Senin anakartın şey değil mi? MSI oyun anakartı değil mi? Gaming board.
AMD'nin.
Abi.
Yani MSI'nin aynı.
MSI.
MSI.
Tamam.
Ama
Gaming board olduğu için otomatik olarak muhakkak destekliyordur öyle şeyleri. Söyle.
İki sana iki bana. İçecek kola mı ayran mı?
Ayran be.
Şimdi 731'li bu numara. Kaydetmedim de amına koyayım. Her seferinde arıyorum.
Şş, tamam çok sövme. Bak burada kamera kayıtta.
Nerede? He. Bir kola bir ayran. Kerem İletişim. Kerem Bilişim. <laughs> Kerem bilgisayar. Kerem bilgisayarcı var ya Kerem. Oraya. İyi. Kerem İletişim dedim ya. Neydi burası?
Kerem iletişim değil. Kerem.
Neyse konuşmayayım artık.
Ne oldu abi, bunu hala almadılar.
Neyi? Bir tane kaldı mı?
Satalım sana.
Alırım da para yok. Alsam da benim işimi görmez ki. Yavaş yavaş çalışır bana göre.
Niye? Yavaş mı? Gayet güzel.
Ben oyun oynamam ki abi yani. Benim işim görmez.
Açtım bir film televizyonda film izliyorum sözde.
Tabii 70 ekran televizyonda.
Uyumuşum izlerken o devam bitmiş film. Sen para var, çare var. Geride. Çok var.
Her şey bu kadar. Bitti.
Bakalım taksitlerini ne zaman ödeyeceğiz?
Ne kadar aldın abi? 5 var mı?
8200.
17 GB boş yer kalmış.
Ey.